Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dublör Yayınları T Y T Biyoloji soru çözümünü yapacağız beraber. Hemen başlayalım. Ee, on beşinci soruda. Ne demiş burada baktığımız zaman? Demiş ki bitkiler aleminde yer alan bir canlı tohumla üreme, kemosentezle besin üretme, hücre dışında sindirim enzimi salgılama özelliklerinden hangilerine sahip olamaz demiş. Bitkiler aleminde diyorsa tohumla üreme olabilir. Sıkıntı yok. Çünkü bitkiler ne yapabilir? Tohum üretebilir. Kemosentez sadece prokaryot canlılar, prokaryot canlılar ne yapabilir? Prokaryot canlılar kemosentez yapabilir. O yüzden bu ifade yanlış. Çünkü bitki dediğimiz yapı nedir? Ökaryottur. Hücre dışında demiş enzim salgılama demiş diye söyleyebiliriz. Eğer ki bu böcekçil bitki, böcekçil bitkiden bahsediyorsak enzim ne yapabilir gençler? Salgılayabilir diye söyleyelim. O yüzden burada nedir? Hangisine sahip olamaz demiş. ikiye sahip olamaz. üçe olabilir. bir de olabilir diye söyleyelim. Kesinlikle sormamış zaten. O yüzden cevabımız ne olacak? Bursa olacaktır diye söyleyelim. Hemen bir sonraki sorumuza devam edelim. Ökaryot hücreli canlılarda moleküllerinden hangileri bulunmaz diyor canlılar. Ökaryot hücreleri selüloz bulunabilir mi? Bulunabilir. Mesela kimde var? Bitkinin hücre duvarında var diye söyleyebiliriz. Hücre duvarında var. Plazmit D N A, plazmitler kimlere özgüdür? Kimlere özgüdür? Tabii ki bakterilere özgüdür. O zaman bakteri ökaryot mu? Hayır, değil. O yüzden bu ifade gitti. Nişasta tabii ki bulunabilir. Gene neyde bulunacak? Bitkide bulunabilir. Klorofil tabii ki bulunabilir diye söyleyebiliriz. Yine bitkide bulunacak mı? Evet, bitkide bulunacak. O yüzden canlar nedir? Hangisi bulunmaz demiş. Bu da yalnız iki olacaktır diye söyleyelim. O yüzden cevabımız gene Bursa olmuş oldu. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. on yedinci soru. İnsanlara ait aşağıdaki hücrelerden hangisinin kromozom durumu yalnız yanlış düzenlenmiştir diyor canlar. Sinir hücresi bir vücut kromozomudur. Otozomdur diye söyleyebiliriz. iki N midir? Evet, kesinlikle iki N'dir. Bu ifade doğrudur. Zigot, döllenmiş bir yumurtadan bahsediyoruz. Zigottan bahsediyoruz. Yani N artı N olacak. N tane de yani iki N olacak toplamda sonuç olarak. O yüzden bu ifade de doğru. Yumurta evet nedir? Bir üreme hücresidir. Üreme hücresi olduğu için N kromozomludur. Mayoz oluşmuştur. Doğru. Sperm, e, yumurta neyse sperm de o olmak zorunda. Çünkü bu da üreme hücresi gençler diye söyleyelim. Ondan dolayı bu ifade yanlış olacak. Epitel hücresi vücut hücresi olduğu için iki N doğru olacak. Ondan dolayı cevabımız yanlış olanı soruyordu. Cevabımız Denizli. on sekizinci soruya hemen bakalım. Aşağıdaki şemada demiş bölünme aşamasındaki bir hücre gösterilmiştir diyor. Bu hücreyle ilgili demiş ifadelerden hangisi doğru olamaz diyor canlar. Bir de farklıca burada neyi görüyoruz? Bakın normalde kromozom yapılarını biz şu şekilde gösterdiğimiz zaman şu şekilde gösterdiğimiz zaman dikkat edin, şu ve şu ne yapmış? Birbirinden ayrılmış. Bakın biraz da yukarı, biraz da ne yapmış? Aşağı doğru gitmiş. Demek ki burada burada kardeş kromatitlerin kardeş kromatitlerin ayrıldığını görüyoruz diye söyleyebiliriz. O zaman burası ya anafaz iki mayoz ise ya da arkadaşlar direkt mitozun anafazıdır diye söyleyebiliriz. İkisinden biri ya mitozun anafazı ya da arkadaşlar anafaz iki mayoz olacak diye söyleyelim. O zaman da bu hücreli mitoz bölünmenin anafaz evresindedir. Olabilir gençler diye söyleyelim. Bize olamayanı soruyor ama. Bulunduğu evrede, şu anki evrede iki eşittir iki kromozomludur demiş. Şimdi bakıyorum şu anda kaç tane sentromer bölgesi varsa o kadar kromozom sayacağım. Çünkü niye? Ayrılan her bir kardeş kromatit de ne yapacak gençler? O kendisini kromozom ilan edecek. Dolayısıyla burada bir, iki, üç, dört tane kromozom var gençler diye söyleyebiliriz. Bir defa iki N midir, N midir bilemem ama kesinlikle ve kesinlikle ne diyeceğim? Dolayısıyla arkadaşlar şurası dört kromozom olması lazımmış. O yüzden bu ifade yanlış. Mayoz bölünmenin demiş anafaz bir evresi demiş. Eğer mayoz bölünme diyorsa ne dedik şurada zaten? Anafaz iki olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu ifade iki olmak durumunda diye söyleyebiliriz. Çünkü niye? Anafaz birde homolog kromozomlar ayrılır. Burada kardeş kromatitler ayrılmış. O yüzden bu da ne yapamaz? Olamaz. Olamayanları söylemiş bana. Olamayanlar iki ve üçtür diye söyledim. O yüzden cevabımız Edirne olmaktadır. Evet. on dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir diyor. Bu soy ağacında beş ile gösterilen bireyin A B kan grubu pozitif olma erkek olma ihtimali kaçtır demiş. beş ile alakalı. Şu çapraz ne demek? Çapraz cinsiyeti şu anda bilinmiyor. Cinsiyetini de sen hesapla demek. Eğer zaten normalde kare şu şekilde kare verseydi erkek olurdu ama çapraz vermesi cinsiyetini bilmiyorum. Cinsiyetini de işin içine kat demektir diye söyleyelim. O zaman ben bakıyorum. Şunu bir defa arkadaşlar negatifse, yani negatifse küçük r küçük r olacak. Baba da pozitif, anne de pozitif. Demek ki bunların genotiplerine bakarsak şu şekilde bir genotip olmak durumunda. Pozitiften dolayı büyük R içeriyorlar. Ama şu küçük r küçük r olduğundan dolayı da ne yapacaklar? Heterozigot olacaklar. Peki bakıyorum şimdi gençler. Şu birey B grubu olmuş. Hadi B'sini buradan aldı. Doğru mudur? A'dan A gelmiş olsaydı, şuradaki A'dan A gelmiş olsaydı A B olur. Demek ki buradan ne gelmiş? sıfır gelmiş. O zaman ben bunun genotipinin A sıfır olduğunu buldum. Peki şuna bakıyorum şimdi. Şu A buradan gelmiş olsun. Buradan gelmiş olsun. O zaman buradan ne geldi? B gelseydi A B olurdu. O zaman demek ki buradan da sıfır gelmiş. Demek ki bunun genotipi de B sıfırmış. O zaman ben anne ile babayı buldum. Anne A sıfır, büyük R küçük R, baba B sıfır, büyük R küçük R. Eğer ben bunları çaprazlarsam, bunları çaprazlarsam ne yapacağım? A'ları, B'leri kendi arasında, R'leri kendi arasında çaprazlayacağım. A sıfır ile B sıfır çaprazladığım zaman şu e, bireyler ortaya çıkacak. A, B, A sıfır, Sonra arkadaşlar B sıfır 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 genotipleri ortaya çıkacak. R'leri çaprazladığım zaman ise R'leri çaprazladığım zaman ise büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, küçük, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R genotipleri ortaya çıkacak. Benden ne istiyor? A B olmasını istiyor. A B olma olasılığı kaç? Şurada bir bölü dört. O zaman yazdım A B olabilmesi için. bir bölü dört çarpı pozitif istiyor. Bakıyorum gençler, şurada şurası pozitif. Nedir bu oranda arkadaşlar? üç bölü dörttür gençler diye söyleyebiliriz. O zaman üç bölü dördü de yazdım. Bu da bir bölü dörttü zaten. Dolayısıyla arkadaşlar bir de erkek ya da kız olma olasılığı bir bölü iki çıkacak gençler. O yüzden buradan ne olacak? üç bölü on altı, üç bölü otuz iki çıkacak gençler. Cevabımız ne olacak? Edirne olacaktır diye söyleyelim. Evet. Devam ettik bir sonraki soruyla yirminci sorumuz. Ne demiş? Aşağıdaki tabloda K L M N O ile gösterilen organik maddelerin yapısında bulunan elementler çeşitleri verilmiştir diyor. K e, maddesinin yapısında verilen elementler bunlarmış falan filan. Buna göre hangisi doğru olamaz diyor. Şıklardan gitmeyi deneyelim. K için protein demiş gençler. Proteinlerde ben organik molekül olduğu için karbon atomu, hidrojen atomu, oksijen atomu olduğunu biliyorum. E proteinde azotlu amonyak grubu vardı. O zaman bunun da olduğunu biliyorum. Bazılarında arkadaşlar kükürt de vardı gençler diye söyleyebiliriz. Bazılarında fosfor da olabiliyordu. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yani K proteine uygundur. Sıkıntı yok. Bursa'ya bakalım. Ne? Glikojen demiş gençler. Bakalım glikojen neydi gençler? Glikozlardan oluşuyordu. Yani karbon, hidrojen, oksijenlerden oluşuyordu. Evet, karbon, hidrojen, oksijen var. Başka bir şey olması gerekmiyor zaten. O zaman bu da buna ne yaptı gençler? Karşılık geldi. Sıkıntı yok. L demiş, R N A demiş. L'ye bakıyorum. R N A'da ne var? Nükleotit var hatırlarsanız. Azotlu organik baz, şeker ve fosfat vardı gençler diye söyleyebiliriz. Burada şekerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen. Biliyorsunuz riboz şekeri. Yani karbonhidrat da olacak, fosfat olacak. Bir de şurada arkadaşlar azotlu organik baz vardı. Yani azotlu olacak. Dolayısıyla bakıyorum şimdi L'ye. Karbon, hidrojen, oksijen tamam. E, fosfor tamam. Ama şu azotlu organik bazın yapısındaki azotu karşılayacak azotu yokmuş. O zaman bu olamaz gençler diye söyleyebiliriz. Yani L, R N A'ya karşılık gelemez. Olamayanı soruyor zaten bize. Cevabımız Ceyhan çıktı. Diğerlerine bakalım. O demiş kitin demiş. Kitin neydi? Azotlu polisakkarit. Polisakkaritlerde karbon, hidrojen, oksijen olur. Ekstra bir de bunlar ne olur? Azot olur. Bunlar var mı O'da bakıyorum. Evet, bunlar hepsi var. Dolayısıyla bu karşılık geldi. M demiş A T P olur demiş. O zaman M'ye bakıyorum gençler. Ne olacak? Karbon, hidrojen, oksijen olacak. Neden? Çünkü A T P'nin yapısına baktığımız zaman da azotlu organik baz, hatta adenin. Sonra ne olacak? Şeker, deoksiriboz şekeri. Sonra fosfat. Sonra iki tane daha fosfat olacak canlar diye söyleyebiliriz. Doğru mudur?
Doğrudur. Dolayısıyla buna bağlı olarak fosfatımız olacak. Şurada karbon, hidrojen, oksijenimiz olacak şekerden kaynaklı. Bir de şurada azotlu organik bazımız olacak. Azotlu olacak. O zaman bakıyorum. Evet, karbon, hidrojen, oksijenimiz tamam. Sıkıntı yok. Fosfatımız tamam. Azotlu organik bazımız tamam. O zaman ne oldu? M'de ne oldu canlar? A T P oldu. Karşılık geldi. Bu ifade de doğru. O yüzden cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Teşekkür ediyoruz gençler. Bir dahaki denemelerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.